Yok Artık kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökçan. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün nasıl face cam yapılır onu göstereceğim. Bir konuşamadım. Lanet olsun. Floating Camera Video Recorder. Bunu yazıyorsunuz Google Play'e. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra giriyorsunuz. Şimdi bunları kapatın. Kapalı. Şimdi bir dakika. Bunların hepsi sizde böyle açık olacak. Bir dakika. Onların hepsi sizde açık olacak arkadaşlar. Şöyle. Hemen tekrar açalım. Evet, onların işte hepsi açık olacak. Siz kapatacaksınız onların hepsini. Kapalı olanları zaten açmanıza gerek yok. Sonra açacaksınız. Kapalıyken açacaksınız. Şu an gözükmüyor. Ama böyle işte Facecam oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.